Ediyorum demişti. Ve ben evet böyle bir durum keskinleşiyor. Bunun önünün alınması gerekir. Sivil toplum kuruluşlarında bizim Müslümanlar olarak mutlaka bulunup onlarla beraber bir şeyler yapmamız gerekir ki biz bu keskinleşmeyi azaltalım diye düşüncemi söylemiştim. Ve ondan 3-5 yıl sonra gezi olayları oldu. Bugün de zıtlıklar hala çok keskin biçimde devam ediyor maalesef. Katılıyorum size. Mutlaka bulunmamız gerekiyor arkadaşlar. Her türlü alana gitmemiz gerekiyor. Medeni cesaretimizin yüksek olması gerekiyor. Kendimize güvenmemiz gerekiyor. Yani o zaman biraz daha sağlamlaşırız, biraz daha kavileşiriz. Bunu yapın. Hiç çekinmeyin. Hiçbir zarar gelmez. Yani insanı sevmekten, insanı kucaklamaktan, insanlara sevgi vermekten zarar gelmez. Sevgi her şeyi değiştirir arkadaşlar. Buyurun arkadaşım.
Hoş geldiniz öncelikle. Teşekkür ederiz.
Eyvallah, sağ ol.
Nuri Hocam bütün darbeleri yaşadı Türkiye'de.
Evet.
Darbelerle ilgili unutamadığı bir anısı veya en çok etkilendiği darbe hangisi? Bize biraz bahsedebilir mi darbe dönemlerinden?
Darbelerle ilgili Türkiye'de darbelerin hepsini gördünüz. En etkilendiğiniz darbe ya da bir anınız var mı diye soruyor arkadaş.
Arkadaşlar ben 27 Mayıs darbesini yaşadım. İstanbul'da hukuk fakültesinde okuyordum. İbn-i Rebi Mahmut Kemal yurdunda kalıyorduk. O da tamamen bir tahrikle olan bir şeydir. Aslında darbe olmayabilirdi. Fakat oldu. Onu yaşadık. Korkunç bir şeydi. Allah kimseye o günleri bir daha göstermesin.
Bu tahrik dediği şey çok önemli arkadaşlar. Toplumları, halkları ayırdığınız zaman, böyle insanları o geçişkenliği kaldırdığınız zaman birbirlerini engelleme mekanizmaları da ortadan kalkmış oluyor. Bir taraf tahrike kapıldığı zaman sel gibi, yangın gibi alıp götürüyor her şeyi. Nuri abinin söylemeye çalıştığı şey o.
Evet.
Evet arkadaşlar, saatimiz epeyce ilerledi. Efendim nasıl durumumuz?
Efendim?
Yorulduk mu? Nasıl?
Yok, hayır.
Birkaç soru daha alalım, bitirelim.
Tabii tabii alalım, evet.
Evet.
Hocam ben bir soru sorabilir miyim?
Buyurun tabii.
21. yüzyılda bir İslam devrimcisinin özellikleri ne olmalıdır?
20. yüzyılda İslam devrimcisinin özellikleri Nuri Pakdil'in özellikleri olmalı.
Arkadaşlar bu espriymiş gibi geliyor ama değil. Gerçekten biz bizim kuşağımız hemen her şeyi Nuri Pakdil'in hal ve hareketleri ve tavırlarına göre belirledik.
Onun gibi davrandık, onun gibi yaşadık, onun gibi sabırlı olduk, onun gibi sevdik, onun gibi direndik, onun gibi paylaştık, onun gibi nefret ettik, onun gibi reddettik.
Nefret ettik.
Yani red duygusu bile başlı başına başka bir şeydir arkadaşlar. Kolay kolay edinemezsiniz. Yani birisi bir reddediyor bir şeyi ve diyor ki ben reddediyorum. Önce seçimini yapacaksın. Buradan başlıyor bazı şeyler. Yani reddettiğin şeyin ne olduğunu bileceksin. Niye reddettiğini bileceksin. Bütün bunları oradan öğrendik. Gerçekten bu tabii insanlar arasında kulaktan kulağa efsaneleşerek dolaşan Nuri Pakdil efsaneleri vardır. Hemen hepsinin gerçek tarafı vardır ama efsaneleşmiştir. Kitaplarında çok önemli cümleler vardır. Çok önemli anekdotlar vardır. Bazı şeyler de kitaplarında aslında kapalıdır. Anlatılan olayı yeni okuyan arkadaşlar öğrenemez. Bugün bir mektup aldım arkadaşlar. Nuri Pakdil yazan bir mektup. Diyor ki mektuplarınızda uzay merdiveninden bahsediyorsunuz. Dayanışmadan bahsediyorsunuz. Paylaşmadan bahsediyorsunuz. Barajdan bahsediyorsunuz. Limitten bahsediyorsunuz. Bunlar ne anlama geliyor diye soruyor. Mektupları okursanız gerçekten bunlar birer şifre gibi. Ama onların hepsinin hayatta bir karşılığı var. Bizim o günkü bu mücadeleyi sürdürürken yaşadığımız koşullarla ilgili çok ciddi karşılıkları var bunların. O nedenle diyorum bazı şeyler simgesel gibi gelebilir, bazı şeyler buradan bakınca anlamsızmış gibi gelebilir ama çok gerçekten önemli. Ve Nuri abinin dediği çok önemli bir şey bu. Onun tavırları, davranışları bize yol gösterdi. Buyurun.
Nuri Pakdil mutlu mudur? Biz Nuri Pakdil olursak mutlu olur muyuz?
Nuri Pakdil olursanız mutlu olursunuz. Nuri Pakdil olmadan mutlu olamazsınız beyefendi.
Bravo. İyi.
Kitap imzalamayacak mıyız burada kitapta?
Kitap imzalama
Getiren arkadaşlarımız var hocam.
Yapalım hocam. Arkadaşlarımız var.
Yanlarında getiren arkadaşlar.
var ama çok uzarsa yorulur diye düşünüyorum. Birkaç, ya bir yarım saat yapalım.
İmzalayalım, evet.
Bir yarım saat yapalım.
O zaman
Tabii tabii imzalayalım.
Bitirelim mi hocam o zaman?
bitirelim hocam.
Evet. Şurada bir şey vardı.
Arkadaşlar hocam
Bulabilirsem ona buyurun arkadaşlar.
Oturalım bir arkadaşlar. Efendim abi. Tamam.